Masallar bizde hep tuhaf duygular uyandırmıştır. Olağanüstü olaylar, ilginç karakterler merakımızı uyandırırken bir yandan da hayal dünyamızı zenginleştirmiştir. Fakat bu videoda değinmek istediğim merak ya da hayal gücünü geliştirmelerinden ziyade masalların neden korkutucu öğelerle döşendiğini anlamak olacak. Örneğin Kırmızı Başlıklı Kız'da kurdun nineyi yemesi, Hansel ve Gretel'in öz babası tarafından ormana bırakılıp ölüme terk edilmesi ya da Kül Kedisi masalında prensle evlenebilmek için topuğunu kesen genç kızın hikayesi veyahut Pamuk Prenses'te üvey annenin çocuğunu öldürüp ciğerini sökmek istemesi masallarda rastlanan tipik korku unsurlarıdır. Jung bu unsurların neleri ifade ettiğini açıklayabilmek için kolektif bilinç dışı kavramına başvurur. Ona göre birey sadece kendi kişisel bilinç dışına sahip değil, aynı zamanda insanlığın tüm tarihsel deneyimlerini ve ortak psikolojik yapısını içinde barındıran bir kolektif bilinç dışı da taşır. Jung'un psikoloji kuramına göre masallar insanlığın işte bu kolektif bilinç dışında yer alan arketiplerin yansımasıdır ve kişinin bireysel yolculuğunu, kendi gölgesiyle yüzleşme sürecini anlatır. Masallardaki kötü cadı, kahraman, anne, bilge yaşlı adam, ejderha gibi figürler bu arketiplerin sembolleridir. Jung'a göre masallardaki arketipsel figürler ve olaylar insan ruhunun evrensel gerçeklerini yansıtır. Bir kahramanın ormana girip tehlikelerle yüzleşmesi aslında bireyin bilinç dışının karanlık yönlerine yolculuk yapmasını simgeler. Orman burada bilinmeyeni, gölgeyi temsil ederken ejderha ya da cadı gibi figürler bireyin kendi içinde yaşadığı çatışmalarını ve bastırılmış arzularını simgeler. Masalların çekiciliği ve korkutuculuğu tam da buradan gelir. Gerçekte her biri insan ruhunun karanlık yönleriyle hesaplaşmasını, bilinçaltının açığa çıkarılmasını ve ruhsal olgunlaşmayı işaret eder. Psikanaliz biliminin edebiyata uygulanmasından sonra edebi metinler daha ilgi çekici hale bürünmüş ve metinlerde ifade edilenler daha derin anlamlara kavuşmuştur. İlk defa Freud'un Dostoyevski'nin romanlarına uyguladığı bu yöntem, edebiyatta simgesel ve irrasyonel dilin çözümlenmesi yolunda bir değer kazanmıştır. Freud çok sevdiği ve büyük yazar olarak nitelendirdiği Dostoyevski'nin eserlerine psikanaliz bilimini uygulayarak derinlikli çözümlemeler yapmıştı. Tıpkı bir hastaya yaklaşır gibi bu metinlere yaklaşıp onların simgesel dilinin şifresini kırmaya çalışmıştı. Psikanalizin bu derinlikli çözümlemelerinden yardım almak edebiyatın bir türü olan masallar için de geçerlidir.
Masallar genellikle hayal ürünü olarak düşünülse de içerisinde gerçek hayattan kesintiler barındırdığı için gerçeğe oldukça yakın anlatılardır. Masallarda verilmek istenilen mesaj genellikle iyi ve kötünün mücadelesi aracılığıyla anlatılır. Bu mücadele anlatılırken oldukça yalın ifadeler kullanılır. Fakat masal anlatımında kullanılan dil sembolik bir dildir. Masal dilinin çözümlemesini yapmak istiyorsanız bu tip anlamlar taşıyan ifadelerin tarihi ve kültürel altyapısına bakmanız gerekir. Masallar toplumların ortak bilincini yansıtırlar ve bunun yanında bir takım bilinç dışı veriler de sunarlar. Masallardaki bilinç dışı unsurlar genelde toplumun bastırdığı, bilinç dışına ittiği cinsellik ve şiddet gibi dürtülerdir. Ve bunlar masal anlatısında sembolik ifadelerle kendini gösterir. Toplum tarafından kabul edilebilir davranışlar beynimizin bilinç kısmında bulunur. Yasaklanan duygularsa bilinçaltına itilir. Bilinçaltı karanlık ve belirsiz ortamları çok sever. Burada korkularımız, kaygılarımız ve onaylanmayan sapkın arzularımız bulunur. Çoğu zaman bu bastırılmış duygularımızla yüzleşmekten korkarız. Bu yüzden yalnız kalmamaya çalışırız. Çünkü yalnızlık bu duyguların açığa çıkmasını tetikler. Eğer uzun süre insanlardan uzak kalmış ve yalnızlığa çekilmişseniz ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bilinçaltımızdan gelen yıkıcı duygular bir noktadan sonra bilincimizi ele geçirip bizi yarı deli birine dönüştürür. Bunun elbette anlaşılabilir izahı var. Evrimsel olarak yalnızlığın ve karanlığın kötü bir şey olduğu zihnimize kodlanmıştır. Çünkü kabilenden ayrı düşer ve tek başına kalırsan vahşi doğada hayatta kalma ihtimalin azalır. Ya da karanlık ortamların bizde kötü duygular hissettirmesi yırtıcı hayvanlara yem olma ihtimalimizi arttırdığı içindir. Masallara dönecek olursak bizde hali hazırda var olan bu kaygı ve korku gibi duygulara hitap ederek onlar vasıtasıyla önemli hayat dersleri sunar. Bunu yaparken de simgesel bir dil kullanır. Örneğin orman, kurt ya da cadı ilkin gerçekten de orman, kurt ve cadı anlamına gelir. Ancak bunlar kendi olmalarının yanında birer sembolü de ifade ederler. Mesela orman bilinmezi, öte dünyayı, geçmişi, korkularımızı anaerkil bir okumayla doğurgan kadın bedenini temsil eder. Ya da saçlarına güzel çiçekler takan, onları hoş kokularla tarayan kız çocuğu masallarında güzel çiçeklerin kızın güzel ruhunu ve ahlakını temsil ettiğini görebiliriz. Prens ve hizmetçi, prenses ve avcı genç arasındaki aşk hikayeleri ise sadece sevenler arasındaki karşılıklı ilişkiyi değil de daha derinlikli bakıldığında ruh ile beden, akıl ve duygu, güç ve sevgi arasındaki ilişkileri sembolize eder. Örnekleri artırmak mümkün. Mesela Avrupa masallarında çok rastlanan ejderha figürü, insanın düşman olan her şeyle, doğayla, çevreyle, dışarıdaki kötülükle, kötü istekler ve içgüdülerle savaşımın yansımasıdır.
Ejderha ve dev ahtapotlar bilinmeyen, tehlikeli doğanın ve insanın içindeki bilinmez olan derinliklerin sembolüdür. Masallarda sıkça rastladığımız cadı gibi kötücül figürler Jung'un tanımladığı gölge arketipini temsil eder. Gölge, bireyin bilinçli zihninde kabul edemediği ve bu nedenle bastırdığı karanlık yönlerini, zayıflıklarını ve korkularını sembolize eder. Masalların psikanalitik yorumunda kahramanın bu karanlık figürlerle yüzleşmesi, bireyin kendi gölgesiyle yüzleşmesini temsil eder. Cadılar, kötü kraliçeler ya da canavarlar aslında bireyin kendi içindeki bastırılmış karanlık yönlerin dışa vurumudur. Grimm kardeşlerin derlediği Hansel ve Gretel adlı masalda da bahsettiğim bu yoğun sembolleri görüyoruz. Bir zamanlar ormanın içinde fakir bir oduncu yaşarmış. Oduncunun Hansel ve Gretel adında iki çocuğu varmış. Bir gün büyük bir kıtlık baş gösterince üvey anne oduncuyu çocukları ormana bırakmaya ikna etmiş. Çünkü onları besleyemeyeceklerini düşünüyormuş. Gece ormana bırakılan iki kardeş ormanın karanlığında yollarını bulamayıp kaybolmuşlar. Uzun bir yürüyüşten sonra şekerden yapılmış bir eve rastlamışlar. Aç oldukları için evi yemeye başlamışlar. Ancak bu ev kötü bir cadıya aitmiş. Cadı çocukları kandırarak onları eve almış. Hansel'i bir kafese kapatıp Gretel'i ise hizmetçisi olarak kullanmış. Cadının amacı Hansel'i şişmanlatıp yemekmiş. Fakat gözleri iyi görmediği için onun şişmanlayıp şişmanlamadığını anlamıyormuş. Bu yüzden her gün çocuğun parmağını kontrol ediyormuş. Gretel kardeşinin geliştiğini anlamasın diye yaşlı cadıya ince bir dal uzatıyormuş. Günler sonra cadının Hansel'i daha fazla beklemeye tahammülü kalmamış. Gretel'e büyük fırını yakmasını söylemiş. Çünkü onu ne olursa olsun pişirecekmiş. Gretel zekasını kullanarak cadıyı kandırmış ve fırını nasıl yakacağımı bilmiyorum, nasıl yapılacağını gösterir misin demiş. Cadı Gretel'e azarlayarak fırına doğru eğilmiş ve tam içine bakacakken Gretel onu iterek fırının içine kapatmış. Cadı alevler arasında yanarak yok olmuş. Böylece Hansel ve Gretel de o evi mutlu mesut terk etmişler. Masal bu haliyle korkutmak dışında pek de bir anlam ifade etmiyor. Ancak sembollere odaklandığımızda anlatılmak istenen asıl mesajı alıyoruz. Bu masalda tıpkı kırmızı başlıklı kızda olduğu gibi anaerkil üçlemeyi görüyoruz. Ana tanrıça Hekate'nin üç suretini. Üvey anne doğurgan kadını, Gretel henüz adet kanaması görmeyen kız çocuğunu, cadı ise artık adet kanaması görmeyen menopoz sonrası yaşlı kadını temsil ediyor. Masalın başında üvey anne çocuklarını besleyemediği için ormanı bırakıp ölüme terk ediyor. Burada mitolojik olarak Afrodit'e karşılık gelen doğurgan anne ile Artemis'e karşılık gelen kız çocuğu birbirine yabancılaşıyor. Doğurgan anne doğurduğu çocuğunu reddediyor.
Bu aynı zamanda ataerkide üvey annenin Lilith'i temsil etmesidir. Masalda en büyük düşman yaşlı cadı olarak karşımıza çıkar. Ana tanrıçanın mağaraya çekilmiş, yenilenen hali pastadan çörekten bir evde yaşıyor. Bu şekerden ev tanrıçanın asla açlığın olmadığı, son derece bereketli bir yerde yaşadığının sembolü. Ama o açlığı gidermenin bir de bedeli var. Dönüşmek. Hansel ve Gretel masalı buradan da anladığımız gibi esasında bir erginlenme hikayesinin anlatımıdır. Çocukluktan yetişkinliğe geçen genç bir erkek ile genç bir kızın inisiyasyon hikayesidir. Çünkü çocuklar artık pastayı yemiş, yaşam ırmağının suyunu içmiştir. Yani cinsellikle tanışmışlardır. Gretel'in erginlenmesi bu üç kadının doğum ve ölümüyle temsil edilirken, Hansel'in erginlenmesi son derece fallik çağrışımlarla sembolize edilir. Mesela cadının Hansel'i yemek için şişmanlamasını beklemesi esasında onun cinsel ilişki yaşayacak olgunluğa gelmesini beklemesi anlamına gelir. Nitekim cadının Hansel'in parmağını kontrol etmesinin ne manaya geldiğini söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. Bunun yanında ataerkil kadın korkusu hikayede kendini karadul fantazisiyle gösteriyor. Dişi karadul örümceği yuvasına çektiği erkeğiyle çiftleştikten sonra onu öldürüp yermiş. Tıpkı bunun gibi cadı da Hansel'i yemek üzere kafese koyuyor ve onun olgunlaşmasını bekliyor. Yani onu aslında kutsal evliliğe hazırlıyor. Peki kiminle evlendirmeyi planlıyor? Cadı artık doğuracak yaşta olmadığına göre tabii ki de Gretel ile. Gretel aslında Hansel'in kız kardeşi değil. Ana tanrıçanın üç sureti bağlamında düşünecek olursak, cadı da üvey anne de aslında Gretel'in kendisi. Bu üç kişi değişime uğrayarak yaşam döngüsünü oluşturuyorlar. Üvey anne adetten kesilip yaşlı kadın olurken Gretel artık doğurgan bir kadın olmaya başlayacak ve yaşlı cadı ise ölüp genç bir kız suretinde yeniden dünyaya gelecektir. Bu sembollerin bir devamı olarak masalda geçen kıtlık mitolojik manada kışa tekabül eder. Kış cadının dönemidir. Dikkat edilirse cadı ateşe ittirilir ittirilmez masal mutlu sonla bitiyor. Buradaki ateş baharın gelişinin kutlandığı Nevroz ateşidir. Cadının ateşe atılması sembolik olarak kışın bitmesine, havaların ısınıp toprağın yeşermesine karşılık gelir. Zaten artık görevini tamamlamış olan cadının yok olmasıyla birlikte de Hansel ve Gretel kutsal evliliği gerçekleştirmiş olur. Özetleyecek olursak masal erkek ve kız çocuğunun yetişkinliğe geçiş dönemini anlatıyor. Hansel ve Gretel'in çocukluktan ergenliğe geçişi ormanda yalnız bırakılmalarıyla temsil ediliyor. Orman burada karmaşık duyguların, korkunun bir metaforu. Karşılaştıkları pastadan ev cinselliğin sembolü. Yaşam ırmağı libidonun bir metaforu.
Masalın başındaki kıtlık, yaşam ırmağının kurumasına, hayatın donmasına karşılık gelen kışı, cadının ateşe atılması ise Nevroz ateşiyle kutlanan baharın gelişini, yani toprağın tomurcuklanması, hayatın yeşermesini anlatır. Böylece hayat, Hansel ve Gretel'in evlilikleriyle devam ettirilerek koruma altına alınmış olur.